Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine nefis bir tarifle geldim. dört su bardağı un, yirmi gram yaş maya, bir çay kaşığı tuz ve aldığı kadar su ilave edip kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ediyoruz. Sizlere bugün tahinli çörek tarifim var. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, harika bir çörek oldu. Sizler de mutlaka deneyin. Hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra üzerini kapatıp ılık bir yerde yaklaşık kırk beş dakika civarında mayalanmaya bırakalım. Mayalanan hamurumuzu kabın içerisinden unlanmış tezgahımızın üzerine çıkarıp tekrar iyice bir defa daha yoğuralım. Hamurumuz ne kadar iyi yoğrulursa çöreğimiz de o kadar güzel olacaktır. Hamurumuzu tekrar iyice yoğurduktan sonra bıçakla hamurumuzu dört bezeye ayıralım. Ve elimizde bezeleri iyice yuvarlayıp şekillendirelim. Ardından dört bezemizi tepsi büyüklüğünde açalım. Birinci bezemizi tepsi büyüklüğünde açtıktan sonra bir kenara alıp tekrar ikinci yufkamızı açalım. Bütün bezelerimizi aynı boyutta olacak şekilde açmaya özen gösterelim.
İkinci bezemizi de açtıktan sonra önceden hazırlamış olduğum bir çay bardağı tahin, yarım çay bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı toz şeker ekleyip bir kasede iyice karıştıralım ve onu birinci yufkamızın üzerine biraz döküp her tarafına gezdirelim. Yufkamızın üzerine tahinli karışımımızı sürdükten sonra ikinci yufkamızı onun üzerine kapatalım. Bu işlemi bütün yufkalar bitene kadar tekrarlayalım. Yalnız en üst kata kesinlikle tahinli karışımdan sürmüyoruz. Şimdi son yufkamızı da açtık ve önceki yufkanın üzerine son harcımızı sürüp her tarafına tekrardan yayıyoruz. Ve sonra son yufkamızı da onun üzerine kapatıp elimizle yanlardan çekiştirerek ne çok ince ne çok kalın olmayacak şekilde yufkamızı büyütelim. Gayet rahat ve kolay açılıyor. Hiç kesinlikle bir zor tarafı yok. Ve sonucunda da ortaya zaten dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir çörek çıkıyor. Gerçekten bu lezzete bayılacaksınız. O yüzden mutlaka deneyin, bu tarifi kaçırmayın derim. Şimdi açmış olduğumuz bezenin sadece yarı kısmına son harcımızdan sürüp yarı kısmına yayalım. Elimizle yaydıktan sonra diğer kısmını da onun üzerine kapatalım.
Diğer tarafını da onun üstüne kapattıktan sonra bıçakla ne çok kalın ne çok ince olmayacak şeritler keselim. Ve her şeriti elimizle alıp iki tarafından büküp burma şekli verip yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimize yerleştirelim. Bütün şeritlere aynı işlemi uygulayalım. Bütün şeritlere aynı işlem uygulandıktan sonra çöreğimizin üzerine biraz elimizle bastıralım ve yaklaşık yarım saat civarında mayalanmaya bırakalım. Ardından yüz seksen önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzeri kızarıncaya kadar pişirelim. Şimdiden deneyeceklere afiyetler olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.